Herkese selamlar, herkese merhabalar. Uçan Türkçe kanalına hoş geldiniz hocalarım. Sefalar getirdiniz. Ben Ebubekir Hoca. Akademiye bir kanat çırpışı daha yakın olmaya, netlere uçurmaya sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz değerli, kıymetli, muhterem hocalarım. Kıymetli hocalarım, bu dersimizde özellikle dedim ki ya bir soru çözüm videosu yayınladım ama bir soru çözüm videosu daha olsun. Özellikle bunun içerisinde çıkmış sorular da olsun. Bakalım İlk kısımlar size böyle biraz kolay geldiyse, ki kolay geldiyse çalışmanız sayesindedir. Videolarımı iyi dinlemeniz sayesindedir. Yoksa bilmeyen hiç kimse o soruları yapamaz hocam. Mümkün değil hocam. Size verdiğim taktik, teknik, tiyoyla bu işi bitiriyorsunuz inşallah. Şimdi aynı şekilde 11 soruda birinci üniteyi tekrar böyle bir göz gezdireceğiz. Bazı konulara, kısımlara değineceğiz birlikte kıymetli hocam. Özellikle sizden ricam videoyu durdurup ondan sonra çözmeniz, sonrasında beni dinlemeniz. Yani öncelikle siz çözün hocam durdurup sonrasında beni dinlemenizi istiyorum. Ve bir köşede de doğrularınızı, yanlışlarınızı tam olarak yazın. Sonrasında yorumlara mutlaka bekliyorum. Yazınız kıymetli hocalarım. Bakalım kimler nasıl yapıyor, kimler konuyu çok çok güzel bir şekilde anlamış, anlamlandırmış diyeyim. Kıymetli hocalarım, şimdi bir tane soru. Bu bir çıkmış soru değil. Bir hazırladığım sizler için bir soru. Ona bakacağız. Diyor ki yukarıda boş bırakılan yere sırasıyla getirilmesi gereken kavramların karşılıkları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Hocam sentaks neydi hocam sentaks? S, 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 S. Söz dizimi sentaks, söz dizimi sentaks. Dediğinizi duyar gibiyim. Kıymetli hocalarım, süpersiniz, mükemmelsiniz. Tabii ki kimin öğrencisisiniz yani? Semantik, mantık anlam, mantık anlam, semantik, anlam bilim diyoruz kıymetli hocalarım. Mükemmel üstüsünüz ya, harikasınız. O zaman cevabımız ne olacak hocam? Söz dizimi ve anlam bilimi olacak. Yani Bursa'nın B'sini işaretliyoruz. Buradan Bursalılara selamlarımı iletiyorum kıymetli hocalarım. Değerli hocam, peki diğer şıklar neydi? Onlara da şöyle bir göz gezdirelim, bir hatırlayalım değil mi? Hocam edim bilim deyince ne aklımıza gelecekti? Bağlam bilim diyecektik değil mi? Bağlam bilimin diğer ismi neydi hocam? Pragmatikti değil mi? Hocam 2024 Türkçe ÖABT'de ÖSYM neyi sordu hocam? Edim bilimi sordu, bir de anlam bilimi sordu. Yani A şıkkını sordu hocam. Birazdan soruyu birlikte bakacağız. ÖSYM nasıl sormuş? Didik didik edeceğiz. Hocam hiç merak etmeyin. Kıymetli hocam, söz dizimi neydi? Sözlerin adı üstünde dizilmişiydi değil mi? Buna çok önem veriyorduk. Özellikle içselleşme ile ilgili buradan bir soru gelmişti değil mi?
Evet. Süpersiniz hocalarım. Önceki videolardan hatırlarsınız diye düşünüyorum. Kıymetli hocam tüm şıklara hemen hemen bakmış olduk. Anlam bilim de zaten biliyorsunuz anlamla ilgiliydi. Şimdi hocam ÖSYM 2024 bakın şuraya yazmışım, görüyor musun? Dur kalemi değiştir hocam. 2024 Türkçe ÖABT yazmışım bu soruyu. Bak birazdan geliyor. Hocam bu tablodan sordu. Bu tablodan sordu. Ben bu zaten notlarım uzun zamandır hazır bir şekilde bu tablodan sordu hocam. Nasıl sordu hocam? Anlam bilim, edim bilim ikisini beraber sordu. Şimdi göreceğiz. Özellikle anlam bilimde hocam tümce ve sözcük anlamına, zamana ve konuşucuya bağlı olmayan hocam. Dikkat dikkat bakın. Ama edim bilimde ne? Zamana ve konuşucuya bağlı hocam. Bağlı. Bunlar önemli. Çünkü biz bağlam bilim diyoruz. Yani o ortamdan besleniyor değil mi? Zamandan, konuşucudan besleniyor değil mi kıymetli hocam? Bakın çok önemli. Edim bilim açısından ikisini ayıran en önemli farklardan biri de bu hocam. Sonra bağlamdan bağımsız anlam değil mi? Çünkü bağlamla iç içe olan neydi? Edim bilimdi. Yani dil içi ve dil dışı bağlama dayalı olan anlam edim bilimdi değil mi hocam? Bu bağlamdan bağımsız bir anlam hocam tamamen. Atasözleri gibi düşünün. Deyimleri hocam mesela düşünün. Ya da herhangi bir sözcüğün ya da tümcenin, yani cümlenin anlamı düşünün. Yani sözcükte anlam, cümlede anlam soruları var ya hocam. Çıkıyor ya bizlere AGS'de. Evet hocam işte orada soruluyor. Bağlamdan bağımsız. Onu unutmayalım. Önerme anlamını inceler hocam. Bakın ÖSYM de özellikle önerme ifadesini kullandı anlam bilim için. Bunu hiç ve hiçbir zaman lütfen unutma. Çünkü önerme vardır anlam bilimde kıymetli hocam. Bir anlamı ne yaparız bizler? Öneririz değil mi? Bunu akıldan lütfen ve lütfen çıkarmayalım. Edim bilimde de sözce anlamını inceliyor. Hocam sözce ne? Sözcük. Tamam mı? Özellikle yani bağlamdan hareketle. Edim bilim deyince hocam bağlam aklımıza gelecek ve konuşucunun niyeti aklımıza gelecek. Bu çok ve çok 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 önemli hocam. Lütfen ve lütfen unutma. İki şeyi, yani burada edim bilim hakkında 4 tane şey söyledim. 2 tane şeyi unutmayacaksın. 1. Niyet. 2. Bağlam hocam. Edim bilim, bağlam bilim. Edim bilim, bağlam bilim. Anlam bilimde neyi unutma hocam? Önermeyi unutma ve tümce ve sözcük anlamı dediğimizi de lütfen ve lütfen unutma. Şimdi 2024 Türkçe ÖABT gelsin hocam. Durdurup çöz hocam. Hemen siz durdurduğunuza göre ben okuyabilirim.
Dil bilimin bu iki alt dalı birbiriyle bağlantılı olsa da bak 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 dilin farklı anlam boyutlarını araştırırlar. Nokta nokta nokta. Bak hocam, önermenin içeriğindeki sözlüksel anlamla ne hocam olabilir bu? Ne olabilir? Tabii ki biçim bilim olabilir mi? Olamaz hocam. Anlam bilim. Harikasın. Söz dizim olmaz hocam. Biçim bilim yine olmaz. Biçim bilim neydi hocam? Morfolojiydi değil mi hocam? Morfoloji. Morfoloji yani biçim bilim ne ile ilgileniyordu muhterem hocam? Kökle değil mi hocam? Süpersin ya. Harikasın hocam. Anlam bilim diyoruz. B ve D kaldı. Güzel. Hemen devam edelim. Nokta nokta ise konuşucunun niyetine ve bağlama dayalı anlamla ilgilidir. Hocam niyet, hocam bağlam. Az önce söylediğim gibi o tabloyu zihnine nakış gibi işle hocam. İnşallah uçan Türkçe ile bu mümkün. Ne dedik hocam? Edim bilim dedik değil mi? Yani bağlam bilim dedik değil mi hocam? Yani pragmatik dedik değil mi hocam? O kadar önemli ki o yüzden 100 defa söylüyorum. Artık ezberlediğinizi, aklınıza kazıdığınızı düşünüyorum muhterem mübarek hocalarım. Biçim bilimi zaten söyledik. Bunu eliyoruz. Cevabımız Bursa'nın B'si. Yine Bursalılara selam olsun hocam. Devam edelim. Hocam ilerliyor hocam şimdi. Kıymetli hocam, dedim ki ardından çıkmış sorular devam ki. Değil mi? Bu arada hocam şuraya da yazmışım bakın, dil dışına çıkmadı demişim değil mi? ÖSYM şimdiye kadar dil dışını cevap olarak verdiğini görmedik. Dil dışına çıkmamış. 2014'te bakınız yine bu anlamda da kısmına vardı. Dil dışına da diğer zamanla çıkmasını bekliyoruz. Dil dışı neydi hocam? Makro bilimler. Dil içine mikro. Mikro bilimler hangisiydi hocam? Söyledik ya. Biçim bilim değil mi? Ondan sonra ses bilim değil mi? Fonoloji mesela. Biçim bilim neydi? Morfoloji değil mi? Söz dizim, sentaks değil mi hocam? Harikasın. Sonra neydi? Semantik, anlam bilimdi. Harikasın. Beşinci ne diyorduk? Edim bilim. Yani bağlam bilim. Bu içi dil içiydi. Dil içi dışarı çıkmaz. Dilin içi dışarı çıkmaz diyorduk. Ama büyük dil dışarı çıkar diyorduk. Büyük dil neydi? Makroydu değil mi hocam? Harikasın hocam. Mükemmelsin. Şimdi 2023 ÖABT derslerimize değindik ya. Hani ben de Reels videosu yaptım. Zö, zös, yös dedim. Hatırladın mı? Harikasın hocam, hatırlamışsın. Hocam okuyalım ne diyor ÖSYM? Bu açıklamada bir dili oluşturan biçimlerin ses bilimsel bileşeninin hangi özelliğinden söz edilmektedir diyor değil mi? Muhterem kıymetli hocam.
İyi ki şurada cevap anahtarını kapatmışım ha. Korktum bir an cevap anahtarı aşağıdan çıkar mı diye, çıkmadı. Güzel. Bir Türkçe konuşuru A, I, O, Ö, S, Ş, U, Y, Z seslerinin susuz, özlü, soylu, o, yaş gibi dizilişlerinin her birini bir sözcük olarak tanımlarken zö, zöz, yöz gibi dizilişlerin anlam taşımadığını ve bunların Türkçe sözcük olmadığını bilir. Kim? Ana dili konuşucusu. Nasıl bilir hocam bunu? İçselleştirmiştir değil mi? Kendi dilidir çünkü. Bunu anlar değil mi hocam? Hemen şıklara bakalım. Buna dair bir şey ayıralım değil mi? Bir dilde kullanılan her bir sesin anlam ayırıcı özelliği olmayabilir diyor. Hocam böyle bir şey var mı? Anlam ayırıcı en küçük birim neydi? Fonemdi. Bu fonemle ilgili bir şeyler söylüyor hocam. Yani seslerle ilgili. Hayır, biz öyle bir şey söylemiyoruz ki. Anlam ayırıcılıkla ilgili bir şey yok ki hocam burada. Şimdi anlam ayırıcılıkla ilgili bir şey olsaydı burada nasıl diyecekti hocam? Buna benzer bir soru birazdan size yine soracağım. Çam diyecekti mesela. Neyse, ÖSYM sorusu gelecek, orada söyleyeceğim. Tamam mı? O anlam ayırıcı özellikle değineceğim. O ÖSYM sorusunun cevabını söylemiş gibi olmayayım. O yüzden şimdilik hocam bunun olmayacağını bil. Hocam özellikle bunu nasıl biliyor musun? Yani şimdi söyleyeyim, akıllarda kalmasın, unutulmasın. Hazır yeri gelmiş söyleyelim hocam. Çam var mesela. Maç dedik hocam mesela. Değil mi? Hocam başka ne diyebiliriz burada? Mat diyebiliriz mesela, değil mi? Ya da durun durun tam diyelim hocam. Daha iyi aynı harfleri kullanmış oluruz. Ç, M, T ne oldu hocam? Aynı harflerden mesela kullanılmasına rağmen bir harf değil mi? Anlam değiştiriyor mu hocam? Değiştiriyor. Yani çamken mesela tam aynı harflerden olmadığı için sadece çamla maçı alalım. Ç ile M hocam. İkisi yani bir harf değişimi tamamen bir anlam değişimine sebebiyet vermiş mi? Evet. İşte burada ondan bahsediyor hocam. Yukarıda böyle bir şey söyleseydi bize eğer cevabımız A olurdu. Ama öyle bir şey söylemiyor bize hocam. Burada özellikle bize söylediği ana dili konuşucusunun Türkçe olmadığını ve bunların bir anlam taşımadığını anlar diyor. Ama başka bir dil olsa anlayabilir değil mi? Başka bir dille zö, zös, yös anlamlı olabilir yani. Değil mi? B'ye bakalım. A'yı eledik. Belirli ses sıralamaları ancak ilgili dilde anlamlı bir sözcük oluşturur.
Hocam aynısını söylememiş mi? Bakın belirli ses sıralamaları yukarıda A, I, O, Ü falan filan. Ancak ilgili dilde anlamlı bir sözcük oluşturulmuş. Yani Türkçe'de ben özlüğü, soyluyu, oyu, yaşı, susuzu anlarım. Almanca'da zö'yü anlarım, zösü anlarım, yösü anlarım mesela. Ama Türkçe'de anlamam değil mi? Sadece ilgili dilde olur yani. Cevabımız Bursa'nın B'si. Bursalılara yine selam olsun kıymetli hocam. C'ye bakalım, hemen diğer şıkları da inceleyelim hocam. Cevabımızı bulduk ama mutlaka diğer şıklar da kıymetli bizim için. Sözcük ile karşıladığı kavram arasında doğrudan bir bağ yoktur diyor. Öyle bir şeyden bahsetmiyor hocam. Ne kavram ne sözcük karşılaması, bu başka bir şey. Tamamen ilkelere değiniyor hocam. Buralara zaten geleceğiz. O yüzden hiç kafa karıştırmaya gerek yok. D. Her dil konuşuru kendi dilindeki ses birimlerden yeni sözcük oluşturabilir. Hocam ÖSYM çakal. ÖSYM çakal yeni sözcükler oluşturabilir falan filan diyor. Bakın burada yeni sözcükler oluşturmuşuz mu? Oluşturmuşuz. Ama her dil konuşuculu işte Türkçe'de böyle, Almanca'da şöyle demiş mi sana? Hayır dememiş hocam. Böyle bir şey söylememiş. O yüzden her dil konuşucu falan filan kendisi oluşturur. Bu değil. Chomsky'nin kuramına giriyor değil mi hocam? Chomsky'nin kuramı neydi? Az sözle, yani sınırlı sözle, sesle yani sınırsız sayıda sözcük üretilebilir. Üretici dönüşümsel dil bilgisi kuralını diyoruz değil mi? Üretici dönüşümsel kural. Hocam o yüzden D de değil hocam. Chomsky'ye geleceğiz. Kısımlara geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Kafayı hiç karıştırmayın o yüzden. Sadece şıkları açıklıyorum ki diğer şıklarda anlaşılır bir nitelikte olsun muhterem hocalarım. Ses birimlerin birbiriyle uyumlu olması anlamlı bir sözcük oluşturur. Hayır hocam, böyle bir şey yok. Yani seslerin birbiriyle uyumlu olması anlamlı bir şey. Hayır hocam, bize diyor ki Türkçe sözcüğünde z, yöz falan anlamaz. Ama Almanca'da ise anlar. Başka bir dilse anlar. Hocam o yüzden hiç böyle şeylere, saçma sapan yorumlara kendi kafamızdan atmamıza gerek yok muhterem hocam. Gerek yok kıymetli hocam. Şimdi değerli hocam 3 tane soru çözdük ama muhteşem bir şekilde ne yaptık? Değindik, inceledik, irdeledik. Ta kılcal damarlarına kadar değil mi? Aslında 11 soru çözmeye çalışıyordum, düşünüyordum. Ama şimdi diğerlerini de çözersem video süresi daha da fazla uzar. Sıkılmalara belki sebebiyet verebiliriz diye. Hocam burada videoyu bitiriyorum. Ama sen diğer videoda hızla devam et. Çünkü düşünüyorum, beni 2x aldığını düşünüyorum. Hızlı konuşuyorum ama Belki ikisi alıyorsundur, daha önce çalışmışsındır falan filan. O yüzden hocam diğer videoya devam et. En fazla bir 5 dakika ara ver. Hemen diğer videoda soru çözümüne mutlaka ve mutlaka devam et diyorum hocam. Ve hocam takip etmeyi, bildirimleri açmayı, abone olmayı lütfen unutma. Unutuyorsun diye hatırlatıyorum hocam. Ve değerli hocam sizler ne kadar destek olursanız kanalımız o kadar çok büyür. Büyürse o kadar çok biz motivasyonla, aşkla, şevkle, canla başla devam ederiz. Kıymetli hocalarım sizler için sürecin sonuna kadar hep yanınızda olacağız Allah'ın izniyle. Hiç merak etmeyin. Uçan Türkçe ile kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Selam ve dua ile görüşmek üzere. Bay bay.